Ben Ayson Karabak. Bu gece Topçular'dayız. Teras salonunda Cumhuriyet Köyü'nün gaz gecesi var. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Her yıl geleneksel olarak organize ettiğimiz Kars Merkez Cumhuriyet Köyü Derneği'nin düzenlemiş olduğu kaynaşma, birlik, beraberlik ve dayanışma gecesine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, bizler bir Kaz sofrasının etrafında sadece lezzetleri çok teşekkür ediyoruz. Mazisi zaferlerle dolu olan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi minnetle yad ediyoruz efendim. Alkışlarınızla sahneye alacağım efendim. Sayın Tahsin Saçu, Sayın Cengiz Saltan, Sayın Oktay Samar, Sayın Yavuz Sadi, Sayın Sıtkı Sağlar ve Sayın Erdal Sancarbarlas. İsmini okuduğum yönetim kurulu üyelerini sahneye davet ediyorum. Kadın Kolları Başkan Yardımcımız Sayın Bahar Sadi, Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Leyla Saday, Sayın Yağmur Saçu ve Sayın Sevilay Sancarbarlas.
Şimdi burada sanki artı bir pozitif ayrımcılık mı yapıyoruz başkanım? Kadınlar daha çok alkış aldı sanırım. Öyle oldu değil mi? <laughs> Şöyle kuvvetli alkış istiyoruz hanımefendilere, değerli beyefendilere. Kıymetli misafirlerimiz, az önce de dedik ya, dernekçilik gönüllülük esasına dayalı bir hizmettir. Şimdi hizmeti kutsal bir görev sayan, gelenekleri geleceğe taşıyan en önemli değer vefadır. Kurulduğu günden bu yana büyük bir özveriyle çalışan, derneğimizin mevcut başkanlığını yürüten, vizyonuyla ve çalışmalarıyla bizlere rehberlik eden, önce köyümüz, önce insanımız diyerek taşın altına elini koyan değerli büyüğümüzü, başkanımızı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Emeğin, hizmetin unutulmadığını göstermek adına tecrübelerini bizimle paylaşmak ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Kars Merkez Cumhuriyet Köy Dernek Başkanımız Sayın Nevzat Saday'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Önce şu lafı söylemek istiyorum. Özellikle hepinizden özür diliyorum. Çünkü niçin? Bazılarınız yerlerimizde böyle bir şeylikler oldu. Onun için bütün hepinizden özür diliyorum. Artık bazı şeylere katlanacağız. Çünkü yoksa bu birlik beraberliğimiz bir arada yürümüyor. Çok teşekkür ederim. Değerli köylülerimiz, sayın misafirlerimiz, değerli köylülerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerimiz. Düzenlemiş olduğumuz Kaz Gecesi'ne katılımlarınızdan ve katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Abla bir resim alacak.
Değerli köylülerimiz, sayın misafirlerimiz, dernek köylülerimizin derneğimiz bilindiği gibi 1997 yılında kurulmuş Aslan'dan Hacı Hamza Selamcı, Hacı Kenan Samaraz, Hacı Salman Saçı, Hacı Navruz Saday ve Hacı Turan Salgar'ın önderliğinde yapılmıştır.
Buranın resmini al. He, sadece bunlar.
Fakat bunların alt tabanı da vardır. Altta köylümüz büyük bir destek vererek bu alt zemini oluşturmuş ve bunlar da güzel bir şekilde bu işe önderlik yapmıştır.
Doğrudur. Dernekçilik güzel bir şey. Ne güzel bak, herkes bir arada. Bunların sivil toplum olarak biz de bu geceleri düzenleyerek büyüklerimizi, küçüklerimizi bir araya getirerek onlarla geçmişimizi bir şekilde tanımak, hatırlamak istiyoruz. Özellikle genç kardeşlerimizi bundan sonra derneğimizin üyeliğine davet ediyoruz. Değerli köylülerimiz, sayın misafirlerimiz, bizim amacımız burada birlik beraberlik amacının dışında genç kardeşlerimizi derneğimize üyelik olarak yapmaktır. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum çünkü zamanımız çok kısıtlı, çok değerli sanatçılarımız vardır. Onun için şahsım ve yönetim kurulu adına hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar, sevgiler sunarım.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.